Evet.
Belediye başkanını davet edelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu tarafa doğru bakabilir miyiz?
Sayın Valim, Sayın Kaymakam numarayı söyleyin. Rüstem Çörtük. Rüstem Çörtük salonda mı efendim? Rüstem Çörtük. Geliyor mu? Geliyormuş. Sayın Kaymakam, Rüstem Bey geliyormuş. Biz sizle poz verecek. Kat zemin, Rüstem Bey buyurun Kaymakam Bey'le yan yana. Kat zemin, kapı numarası üç, blok numarası altı B.
Bu tarafa doğru bakalım.
Engelli vatandaşlarımızı çekiyoruz.
Baştaki numarayı alayım efendim.
Serdar Kıllı. Serdar Bey konutunu çekti. Şimdi konutunu çekiyor belediye başkanımız. Serdar Bey'in. Kat üç, kapı numarası on altı. Mehmet Gül. Mehmet Gül'ün şimdi konutunu belirliyor. Kat üç, kapı numarası on altı, blok numarası beş B. beş B. Teşekkür ediyoruz. Yerlerimizi alıyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, lütfen arkaya doğru açılalım. Çok uzun bir kura. Çok uzun bir kura. Rica ediyoruz. Noterimiz çekmeye devam ediyor. Evet, yirmi beşe tamamladığımızda engelli kurasını yirmi beşe tamamladığımızda duruyoruz. on taneyi diğer kurası içine atıp ikinci şans veriyoruz. Yani otuz beş engellimizin yirmi beş tanesini asil konut sahibi yapacağız. on tanesine ikinci bir şans vereceğiz. Buyurun noter hanım. Fatih Çankır. Fatih Çankır. Fatih Çankır'ın konutunu çekti noter hanım. Kat bir, kapı numarası yedi, bloğu altı A.
Evet, yedinci engellimizi çekiyoruz. Yerinizde kalın. Bize el sallasanız yeterli. Hasan Gökoğlu. Hasan Gökoğlu'nun konutu kat üç, kapı numarası on altı, bloğu yedi B. İyi mi kat üç? Güzel mi? Kat üç. Kapı numaran on beş. Blok dört B. Kadir Su. Kadir Su. Hoş geldin Kadir Bey. Mehmetciğim bak Kadir Bey bir el salla bakalım Mehmet'e.